Ya Resulallah, الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا سيد الأولين والآخرين. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. Sadakallahul azim. Kıymetli kardeşlerim, Yüce Rabbimiz mealen her nefis ölümü tadacaktır ve yine bize döndürüleceksiniz buyuruyor. Rabbim şu an musallarda yatan Esra hanımefendiye ve cümle geçmişlerimize rahmetiyle Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Kâfe ehli iman ve ehli İslam'ın ruhu için, hasreten Esra hanımefendinin ruhu için, Allah rızası için. El Fatiha. Hatun kişi niyetiyle uyalım hazır olan imamı.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin. Erzincan'dan haberiniz olsun.